Merhaba. Bugün manzaram çok güzel gördüğünüz gibi. Bugün hep beraber Elazığ, Diyarbakır, Urfa, Gaziantep ve Adana'yı gezeceğiz sırasıyla. Haydi gelin birlikte izleyelim.
Ben Sevgi, Hasan ve Enes. Bir de köpeğimiz Opi. Dünyayı keşfetmeye çıkıyoruz. İlk aşamada otuza yakın ülkeyi farklı kültürleriyle, farklı tarzlarıyla onlarla birlikte yaşamak, onları yakından tanımak için yola çıktık. Siz de bizimle beraber bu maceraya katılmak isterseniz YouTube kanalımızdan bizi takip etmeyi, beğeni tuşuna basarak da destek olmayı ihmal etmeyin.
Malatya Elazığ arasındaki Karakaya Barajı ve Kömürhan Köprüsü. Gakkoşlar şehri Elazığ. Mamuretil Aziz. Fakat telaffuzu güç olduğundan halk arasında kısaca El Aziz olarak söylene gelmiş. Elazığ'ın adı on yedi Aralık bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde resmi gazetede yayınlanarak Elazığ olarak değiştirilmiş. Elazığ Belediyesi Harput Mahallesi'ymiş burası.
Bir güzel gördüm, zülüfünü tel tel ördüm. Harput'ta bir güzel gördüm,
Harput Kalesi şu anki Elazığ il sınırları içerisinde Harput Mahallesi'nde bulunmaktadır. Harput Kalesi rivayete göre Süt Kalesi olarak da adlandırılır. Yine bir rivayete göre harcında su yerine süt kullanma sebebi, süt kullanılma sebebi o dönemde yaşanan su kıtlığı olduğu söylenilir. Harput Kalesi'ne geldik. Şöyle kaleyi bir göstereyim. Kalenin olduğu yer çok güzel.
Ee, kalenin olduğu yer, manzarası, her tarafı çok güzel de. Kale kapalıymış. Kalenin içini göremeyeceğiz. Çünkü depremden dolayı kaleyi kapalı tutuyorlarmış.
Suna gelin, suna gelin, küskün müsün bana gelin, dargın mısın bana gelin, bu can kurban sana gelin var.
Şu kayaların güzelliğine baksana Allah aşkına. İsviçre'de bile duraklamadık. Burası da tam kar kış. Yine biraz zorlandık. Tabii ki de yardıma ihtiyacımız oldu.
Çaresizlik sardı beni, sevmeseydim keşke seni. Çaresizlik sardı beni, sevmeseydim keşke seni. Öldürecek bu dert beni, dargın mısın bana gel. Öldürecek bu dert beni, küskün müsün bana gelin var. Suna gelin, suna gelin.
Hani ben de diyecektim ne güzel Harput kahvesi içelim ya bir tane. Değil mi? Harput'a gelip de Harput kahvesi içilmez mi? Değil mi? Sağ olasın. Teşekkür.
Karnımızı da bir güzel doyurduktan sonra tekrar yola devam.
Hazar Gölü, diğer adıyla Gölcük Gölü. Türkiye'nin Elazığ ilinde yer alan göl, dünyanın en uzun kırık hattı üzerinde bulunur. Çökmeler sonucu oluşan çukurlukta Hazar Gölü oluşmuştur. Uzunluğu yirmi kilometre, genişliği beş altı kilometre civarında. Türkiye'nin en derin göllerinden biridir. Hazar Gölü'nün muhteşem manzarası bize uzun bir süre eşlik etti. Diyarbakır Surları. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde yer alan tarihi bir yapı. Yaklaşık dokuz bin yıllık olan surlar, Çin Seddi'nin ardından dünyadaki en uzun ve geniş savunma duvarıdır. Surların yüksekliği on on iki metre, genişliği üç buçuk metredir. yedi metrelik. Arabayla şehrin göbeğinden geçiyoruz. Çarşısı çok uzun, çok büyük. Diyarbakır'da hava bugün çok güzel. Tam bir bahar havası var. Evet, on bir derece olabilir ama sıcak. Yani derece çok yüksek olmasa da sıcak hava.
Diyarbakır'ın Sur Çarşısı. Dükkan sağ olun. Teşekkürler.
Ulu Cami, Grand Mosque. Burası Ulu Cami, eski camilerden birisi. Tabii ki buraya da restore yapılmış. Eski ve yenilerinden fark ediliyor.
Diyarbakır Ulu Camii şehrin merkezinde yer alır. Milattan sonra altı yüz otuz dokuz yılında Müslümanlar tarafından Diyarbakır fethedilmiş ve kentin en büyük kilisesi olan Martoma Kilisesi camiye çevrilmiştir. Anadolu'nun en eski camilerindendir.
Hı? Temiz bitmiştir.
Diyarbakır'da bu, bu yerleşim alanı yeni modern, eee, kafeteryalarıyla, eski yapıları da bu tarafta restorasyon aşamasında henüz bitmemiş. Eee, az önceki geçtiğimiz, eee, çarşı pazardan sonra burası sanki başka şehir gibi olmuş.
Mısır, mısır yapıyor şu anda. Mısır patlatıyor değil mi?
Diyarbakır'da Ermeni Kilisesi'nin içindeyiz.
Hakikaten inanılmaz, böyle bir şehrin iki yüzü var yani.
Diyarbakır sokaklarında gezmeye devam.
Burası nasıl?
Karnımızı yine bir güzel doyurduktan sonra bir de surları gezelim istedik.
Hadi girelim içeri.
Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.
Her zamanki gibi Urfa'ya da geç saatlerde geldik.
Şanlıurfa, iki milyonu aşkın nüfusuyla Güneydoğu Anadolu bölgesinin en kalabalık şehri.
Booyah Beats made this.
Balıklı Göl ile ilgili anlatılan hikayelerin ortak özelliği, sonunda Hazreti İbrahim'in atıldığı ateşin suya, odunların ise balığa dönüşmesidir. Balıklı Göl'ün bu kadar çok ilgi çekmesinin en önemli sebebi tüm bu olayların bir mucize olduğuna inanılması ve kutsal sayılması.
Booyah Beats made this.
Havanın da güzel olmasından dolayı sanırım çok kalabalık burası. Dini inançlarda peygamberler şehri ve kutsal şehir gibi tanımlamalarla anılmış olan şehrin Nemrut tarafından kurulduğuna inanılmıştır.
Booyah Beats made this.
Aleykümselam. Aynen.
Balıklı Gölü gezdik geldik.
Yorulduk gittik.
Çıkış yokuştu ve sıcak. Bayılacağım.
Oh yeah, Beats made this.
Drone'u çok yükseklere uçurunca sinyal kaybetti ve drone'umuzu kaybettik. Onu arıyorduk az önce. Ee, yukarıda biraz önceki çektiğim evlerin orada çocuklar bulmuşlar. Gazetecilerini zannetmişler. Ee, muhtarlığa götüreceklermiş ki Hasan gelmiş. Hasan'a vermişler. Drone'umuzu bulduk.
Harran evleri, namı değer karınca evleri, gümbet evleri gibi anılıyor. Urfa merkeze uzaklığı kırk kilometre kadar olan Harran Ovası Suriye sınırına kadar uzanıyor. Harran Ovası'nda bulunan dünyanın ilk üniversitesi.
Gel.
Abi az önce bahsettiğim kemer burası oluyor. Ortaya ayrılmış. Ön kısmı cami, arka kısmı medrese.
Hı hı hı.
Dikkat ederseniz medresenin hemen ortasında, bakın kemerin orada küçük havuz şeklinde bir tane şadırvan bulunuyor.
Hı.
O şadırvanın amacı da eskiden içine su doldurup suyun yansımasıyla gökyüzünü inceliyorlar. Yani suyu ayna yerine kullanıyorlar. Burası milattan önce üç bin altmış ait bir üniversite. beş bin yıllık bir tarihi var buranın.
Biz bak ta Fransa'dan geliyoruz.
Evet. Abi adınız ne? Abi, abi adınız ne?
Fransa'dan geliyoruz. Benim adım Hasan. Senin adın ne?
Zeliha. Sevgi.
Zeliha Medik.
Sevgi.
Sevgi.
Fatma, Ayşe, Sümeyye. Tanıştığıma memnun oldum.
Süme. Biz de çok memnun olduk.
Ayşe.
Aynen bizim oğlum evet. Sağ ol, sizlere de bak.
Beats made this.
Misafirlerin ağırlandığı oda. Bu tür evler dört yüz elli beş yüz yıllık evler oluyor. Dedelerimize kalma. Bu evlerin en önemli özelliği yazın serin, kışın sıcak olması. İklime göre yapılmış. üç yılda bir sıvası yapılıyor. Toprak saman karışımı. Samanın amacı da yağmur yağdığında ve su değdiğinde toprağın düşmemesi için. Dikkat ederseniz köşelerde kilit taşları oluyor bakın.
Hı.
Bütün ağırlık bu kilit taşların üzerinde oluyor. Hmm. Eskiden bu evler vergiye tabi tutulduğu için gelen vergi memuru vergisini ödemeyen bir ev sahibi olduğu zaman bu kilit taşını çektiğinde ev olduğu gibi çöküyor. Evini başına yıkmak zaten oradan geliyor. Bu ev yirmi iki odadan oluşuyor. Dikkat ederseniz bütün odalar birbirine bağlantılı. kırk beş kişilik bir ailenin yaşadığı bir ev daha önce.
Gaziantep'e deprem nedeniyle gittiğimiz için çok fazla gezemedik. Sizi şöylece arabayla bir gezdirelim. Ama umuyoruz tekrar Gaziantep ve Hatay'a tekrar geleceğiz.
Antep'in hamamları sallanır külhanları. Hoşgör mahallesinin dip dibedir damları. Antep'in hamamları sallanır külhanları. Hoşgör
Enes'in İskender'i çok güzel. Harika bir tadı var.
Oh yeah, Beats made this.
Adana'nın portakal ağaçlı yolları. Adana'ya gelip de Adana kebap yemeyelim mi? Adana'nın görülesi yerlerinden biri Seyhan Baraj Gölü. Gel mama vereyim sana, gel. Gel mama vereyim sana. Ha? Yamuk seni. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Haftaya Adana'dan devam edeceğiz. Videomuzu kapatmadan önce her zamanki gibi önce beğeni tuşuna, abone olma tuşuna ve uyarı tuşuna basmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.